Vegan beslenmeye geçenlere ilk sorulan sorulardan bir tanesi çocuğunu da mı vegan besleyeceksin olur. E, bu soruyu çok saçma buluyorum. Çünkü çocuklar da bizim gibi bir insan, onların ihtiyaçları bizimkilerden çok da farklı değil. E, kaldı ki annesi doğru beslenen bir çocuğun hiçbir şeyden eksik kalması anne sütü aldığı dönemde pek olası değil. Anne sütü kesildiği zaman veya ek gıdaya geçildiği zaman acaba en doğru besinler o küçük kavanozlardaki besinler midir? Bunu aklım almıyor. Doğal beslenme kavanozlarla, tozlarla olmamalı. Doğal beslenme doğada, topraktan olmalı. Ne hayvansal ürünler, ne paketlenmiş gıdaların çocuklara iyi geldiğini düşünmüyorum. Çocukların vegan beslenmeyle eksik kalacağını düşünen zihniyet aslında zaten vegan beslenmenin temelini anlamamıştır. Vegan beslenme insanın doğal beslenme yoludur. İnsanın dizaynı bitkilerle beslenmektir. Bitkilerle beslenen insan daha sağlıklı ve daha uzun yaşar. Hayvansal gıdalar daha doğduğu andan itibaren bir insana zarar vermeye başlar. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar mevcut. Sadece çocuklar değil, sporcular, yaşlılar, hamileler tamamıyla vegan beslenerek çok sağlıklı olabilirler. Bunun aksini düşünmek bence vegan beslenmeyi anlamamış olmayı gerektirir. Vegan beslenmeyi sorgulayanlar kendi yediklerini sorgulasınlar bence. O zararlı şeyleri, hayvanın östrojenini, hayvanın kasını çocuklarına nasıl veriyorlar? Benim anlamadığım kısım esas bu. Eğer zaten bitkisel beslenme çocukluk çağı için yetersiz olsaydı bugüne kadar neslimizi getiremezdik. Milyonlarca yıl etle karşılaşmadan önce insanlar sadece bitkilerle beslendiler. O zaman raflarda bebek mamaları yoktu. Anne sütünden sonra anne baba ne yiyorsa bebekler de onları yiyordu. Şu an için de bunun böyle olduğunu biliyoruz. Bitkilerle beslenmek en sağlıklı beslenme yoludur. Buna benzer diğer videolarımı kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bebekleri vegan besleme ile ilgili sorunları olan için bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.